Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Kitle iletişim araçları, özellikle de internet çağından sonra bütün dünya böyle tek bir insan tipini vermeye başladı. Sosyal medyada efendim Siyonistlerin idare ettiği bu e, kitle iletişim araçlarının arkasından insanlara uluslararası bir kültür, insani değerler, medeniyetin ölçüleri gibi pompalanmaya başladı. Artık insanlar dinden uzaklaşıyor, dindar görünmek istemiyorlardı. E bunun sonuçlarına da katlanacaksınız. Bunun sonuçları nasıl tecelli etti? Altta kalanın canı çıksın. İnsan insanın kurdudur. Efendim bırakın yapsınlar, bırakın geçsinler. Serbest piyasa. Adam her şeyi alıyor, her şeyi satıyor. Menfaat için her şeyi yapabilecek hale geldi. Kendi kardeşini yiyecekse yiyecektir yani. Bunun bir mantığı yok. Bunun, bunun tek bir izahı var. Doymak bilmeyen hırslar, helal haram demeden insanların mal toplama hırsları. Yani varsa yoksa dünya, ya ahiret, boş ver ahiret. E bu ahirete inanmamak anlamına gelmez mi? Allah'a iman etse Allah'ı sever, Allah'ı sayar, Allah'a itaat eder, Allah'ın ölçüleri içerisinde kalır. Helal haramı bilir. Hiçbir şey tanımıyorlar. Bu hallere nasıl düştük değerli kardeşler? İslamsızlıktan diyoruz işte. Allah Celle Celaluhu'nun sevdiği kullar Kur'an-ı Kerim'de yazılıyor da o Kur'an'ı kim okuyor, kim dinliyor diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ricalun, öyle erler var ki diyor Allah. Bu erler kadınlarda da erkeklerde de var. Rical deyince genellikle erkekler ama taglip sigası deriz biz. Yani e, ekseriyeti, geneli ifade ediyor. Kur'an-ı Kerim'in bir özelliğidir. Ya eyyühellezine amenu der erkek sigasıyla ama onun içine dişiler de girer. İman edin der, erkekler de kadınlar da. Namaz kılın der, erkekler de kadınlar da. Fuhuştan uzak olun der, erkekler de kadınlar da yani. Rical buradaki erkekler ifadesinden kadınlar da diyoruz. Bir de bayanlar bize tesettürlüdür, örtülüdür, iffettir, ulu orta ağza alınmaz. O yüzden ricalün diyor Allahu Teala, erkekler öyle erkekler vardır ki, öyle erler vardır ki la tulhihim ticaretun ve la bey'un, ne ticaret ne alışveriş onları alıkoymaz. Neyden? An zikrillah, Allah'ı zikretmek.
Allah'ı hatırlamak, Allah'ı düşünmektir. Burada iki türlü zikir vardır. Allah'ı hatırlamak bir, Allah, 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 La ilahe illallah, La ilahe illallah diye zikir çekmek. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn diyerek zikir çekmek veya ticaret yapıyor, sanat yapıyor, iş yapıyor. O işi yaparken Allah'ı unutmuyor. Allah hangi mallar alınır diyorsa, hangi mallar satılır diyorsa o malları alıyor, satıyor. Domuzun ticaretini yapmıyor mesela. Faizli muamele yapmıyor mesela. Alkol alıp satmıyor mesela. Oradan para kazanmıyor yani. Demek ki helalı harama dikkat ediyor. Neden? Allah bunu yasakladı. Aklında Allah var. Başkalarına ihanet etmiyor. Mallarını haksız yere almıyor, çalmıyor, çırpmıyor, hile yapmıyor, kandırmıyor, aldatmıyor. Neden? E Allah var. Allah onu görüyor, Allah onu biliyor. Allah'ın kulu. Allah eğer Allah'ın koyduğu sınırlar içerisinde, helal haram dairesinde, şeriat içerisinde kalırsa onun gönlüne hoşluk verir, vücuduna rahat, psikolojisinde huzur olur, bedeninde sağlık ve sıhhat olur, evladının hayrını görür, yuvasında mutlu olur, topluma da öyle, yarın ahirette de cenneti bulur. Ama Allah'a itaat etmezse biliyor ki Allah kalbini sıkar, içini daraltır, psikolojisi bozulur, huzuru gider, stresin içerisinde o krizlerde, buhranlarda mahvolur. Hastalıkların bin bir çeşit, evladın isyanı, toplumun isyanı, ağzının tadı kaçar. Dünya böyle felaketler, belki de kavgalar, belki de büyük savaşlar veya içteki depremler, ihtilaller, hak, hukuk ihlalinden dolayı efendim e, kavgalar, gürültüler, e, böyle ölürse de ahirette cehennem var yani. Müslüman bunu bilir. Demek ki Allah'ı zikir, Allah'ı anmak bir yandan Allah, Allah diye kalbiyle veya lisanıyla, bir yandan da bütün işlerini, azalarını helal ve haram dairesinde kullanır. Yani helalları yapar, haramlardan kaçınır. Ve ikâmü salah, namazı kılar. Bir adam namazda durduğu zaman öğle namazını durdu. Sonra ikindi kılacak iki üç saat sonra. Bu esnada haram yediyse, birisini aldattıysa, fuhşa gittiyse, içki içtiyse, birisine iftira ettiyse, dedikodusunu yaptıysa, sonra da Allahu Ekber diyerek huzuruna durduğunda sen ne biçim kulsun ya? Sen hem Allahu Ekber diyorsun, hem bana itaatini göstermek için biraz evvel ne yaptın ama?
Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde. Dil muameledir. Şimdi gelmiş karşıma kul gibi duruyorsun. Biraz evvel yaptıkların neydi der Allah. Hepsini kendi içinde muhasebesini yapar. Yapamaz. Namaz kılıyorsa o kötülükleri yapamaz. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. İşte bu yüzden ayet öyle diyor. Namaz insanlardan fuhşiyatı, cinsellikle, ayıplıkla ilgili olan kötülükleri, haramları, günahları e, efendim giderdiği gibi münkeri de yine onun dışında kalmış çirkin sayılan haramlardan da namaz adamı korur. Namaz adamı korur yani. Peygamberimizin benzetmesi ne güzeldi. Birinizin evinin önünde bir nehir olsa, günde beş defa girip çıksa, o nehre yıkansa bu adamda terkir kokusu kalır mı? Kalmaz ya Resulallah. Namaz da böyle. Namazı kılan adam kötülüğü devam ettiremez. Israr edemez yani. Bir gün bırakır. Ve ita-i zekat, zekat. Zekat verir bu Allah adamları. Zekat vermek çok önemli. O mal ki sevgilidir. Her insana sevgilidir. Ama Allahu Teala malı yasaklamamış ki çalış, kazan, sen de ye. Çocuklarına da yedir. Başkalarını da ikram et. Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de kardeşlerine ihsan et, ikram et. Yeryüzünde fitne fesat çıkaracağına sadaka ver, iyilik yap, ahirette kendine bir köşk yap. Daha bu dünyada cenneti garanti et yani. Mal kötü bir şey değil, mal güzel bir şey. Üstüne biner, cennete gidersin. Ama mal senin üstüne binerse hapı yutarsın işte. Zekat ne demek? O çok sevdiğin malı Allah emrettiği için, Allah'ın verdiği bu mal zaten, Allah'ın dilediği fakir fukarayı muhtaç kullarına veriyorsun. Malı veriyorsun. Şimdi kendi malını helal yoldan kazandığı bir malı fakir fukaraya veren insan malın kölesi olur mu? Bu malı kazanmak için haram yollara, ayıp yollara, günah yollara, çirkin yollara girer? Elbette ki girmez. Akıl mantık işi değil. Ve yehâfûne yevmen, bu Allah'ın erleri ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah dedi. Ne ticaret ne alışverişin Allah'ı zikirden alıkoymadı bu insanlar. Namazını kılan, zekatını veren bu insanlar yehâfun korkarlar. Neyden?
Yevmen bir günden. Nasıl bir gün o? Ahiret günü. Tatakallabu fihil kulub. Kalpler orada evrilip çevrilir yani. Halden hale geçer. Kalbe kalp denmesinin sebebi kalp. Kalp olmaktan geliyor. Kalp bir yerde durmaz. Fikir durmadan değişir. Oradan oraya atlar durur. Kalbi bir noktada durdurmak çok zordur yani. <laughs> Namaza durursun, çarşı pazara gider, gezmeye tozmaya gider yani. Ahirette de kalpler böyle yerinden oynayacak. Allah bullak olacak o günde. Gözler de öyle. İnsan korktuğu zaman gözü bererir. Korktuğu şeylerden böyle acayip garayip o, o korkuyu sen insanların gözünde görürsün. O gün böyle müthiş bir gün. Eğer Cenab-ı Allah'ın huzuruna iyi bir kul, itaatkar bir kul olarak gitmemişsen bittin demek zaten. Ne kalbin yerinde durabilir, ne gözlerin fıldır fıldır. Yüreğin ağzına gelmiştir, hap yüreğim hap, böyle korku içerisinde kalırsın. Ama Müslümanlar o günün korkusunu burada hissettikleri için kendilerini ayarlarlar o güne. Yani bir yandan ibadetlerini yerine getirir, bir yandan helal kazanır, helal yere harcar, bir yandan da fazladan olarak iyilikler yapar, ikramlar yaparlar. Allah'ın rızasını kazanmaya gayret ederler. Niçin yaparlar bunu? لِيَجْزِيَهُمُ اللّٰهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا. Allah Celle Celaluhu yaptıklarının karşılığında onlara en güzel mükafatları verecek. Çok çok fazlasıyla, kat kat fazlasıyla. Ve yezidehum min fazlı, daha da üstüne koyacak, kendi fazlı kereminden, lütfundan ikram edecek. Vallahu yerzuku men yeşâ. Allah dilediğine bol bol rızık verir. Bir hesap. Bir gayri hesap. Hesapsız yani. Hesapsız. Buna inanan bir insan ticari hayatında insanlara kazık atar mı? Fahiş fiyat yapar mı? İnsanların efendim ihtiyaçlarını istismar eder mi? Değerli kardeşlerim, insanların çoğu fani olan imtihan dünyasında ticarete, ziraata, sanata, efendim yani kısaca hayatı yaşamaya dalarak, zevk-ü safaya dalarak Allah'ı unuturlar. Allah'ı unutmalarının bir e, alamet olarak Allah'ı zikretmezler. Namaz kılmazlar. Geçip gider namaz. Ticaret derdinde onlar. Para kazanma derdindeler. Zekatı vermezler. Çok sevdikleri malcıklarını ceplerinde tutarlar güya.
Mala düşkünlükleri sebebiyle zekatı ya hiç vermezler ya da üstünkörü, eksik büksük işte yasak savma kabilinden bir şey verirler. O da genellikle kendi yakınları, kendi akrabası, kendi dostlarıdır. Oysa bu mallar insanlara imtihan için verilmiştir. Eğer Allah'ın verdiği bunlar Allah yolunda, Allah'ın istediği biçimde harcamazsa, kazanırken de harcarken de şeriata, dinin muamelesine dikkat etmezse kaybeder. Kaybeder. Kendine çok yazık eder. Ama Allahu Teala ayet-i kerimede bazı insanları övüyor. Bunları ne ticaret, ne alışveriş, ne dünya zevkleri, ne sanatları, ne efendim e, uğraşları, e, zevk-ü safaları bile namazdan alıkoyma. Zevkin, safanın, eğlencenin yeri başka, namazın, zekatın yeri başkadır. Her halükarda keyifleri de vardır, zevkleri de vardır, eğlenceleri de vardır ama harama düşmeden, ibadetlerini aksatmadan. Allah bunlara hem bu dünya hayatında hem de ahiret hayatında fazlasıyla <clears throat> hem mükafatı bol olacak hem de <clears throat> ödülü büyük olacak yani. Hesapsız lütuflar, ikramlar onlar için. Ahirette de inşallah korku hissetmeyecekler. Değerli kardeşlerim, eğer biz Cenab-ı Allah'a böyle iman etsek, Allah'ın bize vermiş olduğu ikramlara şükrederiz, kanaat ederiz, elimizden geldiğince de başkalarına ikram ederiz, yardım ederiz. Nerede kaldı başkasının malını çalmak, hırsızlamak, hile yapmak, kazık atmak, haksız yere kazanmak?